Beşiktaş Meydanı'ndaki ışıklardan sağlanacak.
Barbaros Bulvarı'ndan Ortaköy'e yapılan dönüşler için kullanılan Barbaros Bulvarı Ortaköy varyantı kaldırılıyor. Yola şeritler çekildi. Beşiktaş Ortaköy yolu çift yönlü trafiğe kapatıldı. Güvenlik önlemleri alındı. Ardından ekipler çalışmalara başladı. Çırağan Caddesi üzerindeki bölümünün bağlantı noktalarındaki beton iş makineleri yardımıyla kaldırıldı. Demir çubuklarsa oksijen kaynağıyla kesildi. Bağlı bulunduğu çelik konstrüksiyondan ayrılan köprü parçası daha sonra vinç yardımıyla yerinden söküldü. Ortaköy istikametine gitmek isteyenler alternatif yollara yönlendirildi. Çalışmalar üç gün sürecek. Çalışmaların ardından Ortaköy'e dönüşler Beşiktaş Meydanı'ndaki ışıklardan sağlanacak. Metro çalışmasının sona ermesiyle Beşiktaş Meydanı yeniden düzenlenecek. Barbaros Bulvarı Ortaköy dönüşlerinin ise yol altından verilmesi planlanıyor.